Değerli hanımlar, beyler, sevgili çocuklar, Damla'nın muhteşem sirkine hepiniz hoş geldiniz.
Hey! Hey, yaşasın!
İzninizle ilk numaramıza başlıyoruz. Damla'nın muhteşem parendesi.
Bravo! Bravo!
Ben de bir şey yapabilir miyim Damla?
Murat da yapacak.
Sen zaten bir şey yapıyorsun Muratcığım. Seyirci rolü oynuyorsun.
Murat top çevirecek. Oh. Murat top çevirecek. Oh. Olmadı.
Çalışırsan yapabilirsin Muratcığım.
Topları sırasıyla atman gerekiyor Murat. 1, 2, 3. Gördün mü?
<laughs>